Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım gelecekteki sizden şu anki size mesaj nedir? Zamansız zaman arkadaşlar, zamansız zamanı niyet ettim. Başlamadan önce kanalın adını değiştirdim, Astrolite yaptım. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum, böyle olması gerektiğini hissediyorum. O yüzden kanalın adını değiştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere açılım deste seçmeli. Pembe veya maviye odaklanabilirsiniz. Bunlar mum. Pembe mum ya da mavi mum. Dakikaları yorum olarak ekliyorum arkadaşlar. Kendi okumanıza direkt geçebilirsiniz. Ben pembeyle başlıyorum. Sevgili birinci deste açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, idare etmeniz gereken yakın gelecekte bir takım durumlar var. Daha doğrusu arkadaşlar, idare etmek derken iki şeyden birinin tercihini yapmanız gerekiyor. Yani hayatınızda iki tane durum var. İkisini de olsun istiyorsunuz ama ikisini aynı anda yapamazsınız. Bir şekilde koşullar el vermiyor. Bu yüzden dengeleri şaşıracak olabilirsiniz. Yani bu durumla ilgili eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Hani birinden birini bırakacağım ama nasıl bu seçimi yapacağım gibisinden. Ama yakın gelecekte arkadaşlar bu seçimi yapacaksınız. Bu kararı vereceksiniz. Ve tılsım üçlüsüyle beraber bir sözleşme yapacağınızı görüyorum bazıları için. Mesela tapu ile ilgili durumlarınız varsa, yani ev alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz veya arkadaşlar bir iş yeri, bir girişim yapacak olabilirsiniz. Köklü bir kuruluşa üye olacak olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu birlik ortaklığı da simgeler. Yani yakın gelecekte bir duruma ortak olacağınızı görüyorum. Bir işe ortak olabilirsiniz, bir girişime ortak olabilirsiniz, bir projeye ortak olabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ortaklaşa böyle özellikle 3 kişi, yani siz ve 2 kişi daha bir şey hakkında bir karar alacaksınız ve somut eyleme geçeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Bu daha çok arkadaşlar finansal olarak size fayda sağlayacak veya sizi finansal olarak etkileyecek diyeyim. İş arayanlarınız için de arkadaşlar bir sözleşme yapacağınızı görüyorum. Fakat çok çabalamanız gerekiyor. Bu sözleşme, bu durum her neyse, bu finansal ya da yapacağınız yatırım her neyse ardından çok çalışmanız gerekecek, çok çabalamanız gerekecek. Ve zaman zaman uykusuz dönemleriniz olacak arkadaşlar. Biraz depresyon modu olabilir. Fakat bunların hepsi geçecek. Çünkü hemen güneş kartı geldi burada. Yani en güzel kart geldi. Bolluk, bereket ve çözümler sizinle olacak arkadaşlar. Bu yüzden eli kolu bağlı hissetmeyin ve böyle depresyon moduna girmeyin. Çünkü güneş kartı ile beraber her şeyin olumlu olacağını görüyoruz. Burada kalp tutan kadın geldi. Yani beni izleyen dişiller, siz aşık oluyorsunuz. Kasım'da aşk başkadır. Tabii ki de bunu şu an Kasım ayında yaptığım için söylüyorum. Hani bu anın enerjisiyle dinleyenler için, ama zamansız zaman dediğim gibi bunu Kasım'da dinlemiyorsunuzdur. Başka bir ay dinliyorsunuzdur. Fark etmez. Ama ben Kasım'da dinleyenler için Kasım'da aşk başkadır diyorum.
Arkadaşlar yolculukla beraber iş, seyahat, yolculuğu yapacak olabilirsiniz. Planlı bir yolculuk bu. Stratejik davranın. Özellikle yolda bu önemli. Sevdiğinize doğru bir yolculuk yapacak olabilirsiniz. Yani ayrı mekanlardaysanız, ayrı şehirlerde, ülkelerdeyseniz arkadaşlar bir yolculuk yaptığınızı görüyorum. Burada stratejik davranmak önemli, planlı davranmak önemli. Herhangi konuda olursa olsun yani ileriki dönemde stratejik adımlar atmak önemli. Melekler arkadaşlar şöyle 3 tane kart çektim. Yolun açık diyor, yüreğindeki işi yap diyor ve zamana bırak diyor. Yani merak etmeyin, yolunuzda uçarak gidiyorsunuz. Sanki bir küeylanın kanatlarında uçar gibi diyor. Her ne adım atacaksınız, her ne için yola çıkacaksanız da hayırlı olacak. Ve yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek ve zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor. Artık konu neyse siz biliyorsunuz onu. Ayrıca aşkla ilgili çektiğim kartlar arkadaşlar, cazibeni kullan diyor. Yani burada bir aşk görüyorum ben. Yeni ya da var olan ya da eskilerden mi biri bilmiyorum. Bu kolektiftir, sizin değişir yani kendi senaryonuza göre. Aranızda büyük bir çekim olacak ve gerçek sevgi diyor arkadaşlar. Bakın bu kişi, aşık olacağınız bu kişi sizin gerçek aşkınız. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gelecekteki sizden şu anki size mesajlar nelerdir? Uzun süredir askıya aldığınız bir konuda artık eylem gerçekleşiyor. Veya uzun süredir askıya aldığınız konu hakkında bakış açınız değişiyor ve bir adım atıyorsunuz. Neye dair? Yeniliğe dair arkadaşlar. Ben burada uzun zamandır çekindiğiniz, emin olamadığınız bir konu hakkında artık yani Joker kartı ile beraber sıfırlayacağınız, sıfırlanma enerjisine gireceğinizi görüyorum. Yani öncesi sonrası gibi bir durum olacak hayatınızda. Bir sayfayı kapatıp tamamen yeni bir sayfa açacaksınız. Burada özellikle beni izleyenlerin aklındaki, kalbindeki kişiden bir beklentisi varsa, bir eylem beklentisi, onun gerçekleşeceğini görüyorum arkadaşlar. Yani uzun zamandır yerinden kıpırdayamayan, eylemde bulunamayan birisi varsa beklediğiniz, bu kişi geliyor. Ufak ufak adımlarla olsa da geliyor. Aynı zamanda siz bir adım atamıyorsanız arkadaşlar bir cesaret enerjisine geliyorsunuz. Artık gücünüzü toparlıyorsunuz ve sevdiğiniz şeyler için eylemde bulunuyorsunuz. Yani yapmak istediğiniz projeleriniz vardır. Ufak adımlarla ilerliyorsunuz ama güzel olacak sonucu. Çünkü takdir göreceksiniz.
Çevreniz tarafından takdir edileceksiniz ve destekleneceksiniz manevi olarak. Aynı zamanda bereket simgesiyle beraber arkadaşlar, yani güzellikler size geliyor yakın zamanda. Maddi olarak da bolluk bereket enerjisine giriyorsunuz. Sabır, uzun zamandır sabır çalıştırıyormuşsunuz. Uzun zamandır bir şeyler durgunmuş, böyle kış uykusu gibi. Fakat bu sona erecek. Komşu olasılıklar var arkadaşlar. Size gelmek isteyen, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi her kimse size direkt gelemiyor. Bu yüzden bir takım farklı yollardan gelmeye çalışacak. Hani mesela bir şeyleri bahane edip de sizle iletişime geçebilir. Direkt çünkü söyleyemiyor olabilir. Hani size sizi merak ettiğini ve bilmiyorum yani artık her neyse ama bir şeyi bahane edip sizle bir iletişime geçecek, iletişimi başlatacak. Aynı zamanda siz bir girişimde bulunmak istiyorsanız, aklınızdaki şeyleri eyleme geçirmek istiyorsanız direkt yapamıyor olabilirsiniz. Komşu olasılıkları arayacaksınız. Yardımda bulacaksınız arkadaşlar. Meditasyon yap diyor melekler. Dua et ve başardın. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Yüreğini meleklere dök ve ne istediğini söyle. Onlar sana yardım ediyor ve artık zirvedesin. Bakınız zirve. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar diyor melekler. Ve arkadaşlar aşkla ilgili bakın, aşk çekim yasaları gerçekten aranızda bir bağ var. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle. Eğer öyle birisi yok diyorsanız da gerçekten çekim hissedeceğiniz birisi hayatınıza girecek. Geçmişi geçmişte bırak, eski sevgilin arayabilir. Ama ben yani eski sevgiliniz arasa da bırakmanız gerektiğini söylüyor gelecekteki siz arkadaşlar. Çünkü şöyle hissediyorum. Sanki siz ona olumlu cevap verirseniz de kısa bir süre içinde ayrılık olacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Yani umarım her şey hayrınıza olur ama hani burada ısrarla diyor bak, eski sevgilini arayabilir ama sen geçmişi geçmişte bırak. Hani bu gelecekteki sizden şu anki size mesaj. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.